Tabii yavaşlamadan bahsediyoruz vesaire, işte varlık enflasyonunun işte azalmasından bahsediyoruz. Şimdi bunlar tabii böyle çok borsa pozitif işler değilmiş gibi gözüküyor ama biraz daha uzun vadede baktığımızda aslında biz burada hani enflasyonun daha makul seviyelere gelmesi, öngörülebilirliğin artması, dış yani yabancı yatırımcıların daha fazla katılımı ile aslında borsada daha dolar bazlı daha yüksek seviyelere de geleceğimizi söyleyebilirim. Yani hani şu an tabii 2013'teki o dolar bazlı zirvesinden çok uzak borsa hala.
Hı hı.
Şimdi 2013'ten bu yana tabii dünya yani 10 sene oldu. Yani Covid yaşandı, dünya enflasyonist bir o düşük enflasyon dönemi sona erdi dünyada. Yani hani baktığımız zaman aslında yani dolar bazlı endeksin gidecek yeri var. Yeter ki işte sermaye akışı biraz hızlansın.
Hı hı.
Yani işler biraz daha normalleşsin Türkiye'de. Yani işlerin normalleşmesine ihtiyacımız var. Ha, kısa vadede belki biraz bu sıkıntılı olabilir ama orta ve uzun vadede çok hayırlı bir şey. Yani yatırımcılar doğru yerlerde, doğru şirketlerde oldukları takdirde reel anlamda ciddi getiri yaratabilirler bu döngünün sonunda. Borsa için konuşuyorum ve Türkiye'deki yatırım araçları içerisinde aslında yine son birkaç yılda en geriden gelen yatırım aracı borsaydı. Yani işte otomobildir, arabadır vesairedir. Gerçi son 2 sene Türkiye'de çöp bile alsam yukarı gitti ama ya borsa o işe çok geç katıldı. Ha, hisse bazlı çok ciddi getiriler olsa bile aslında baktığımızda yani endeksin yüksek enflasyona da böyle çok uyum sağladığı da söylenemez. Yani hani yani endeksin reel olarak çok büyük bir getiri sağladığını söyleyemiyorum ben. Ama işte şimdi bu daha öngörülebilir bir ortamda reel getirilerle de tanışacağız. Yani paramızı korumak için ne yapmalıyızdan ziyade para kazanmak için ne yapmalıyızın cevabını arayacağımız için çok daha aslında verimli bir dönem olacak yatırımcılar için. İnşallah tabii bu sayısal olarak da işte küçük yatırımcıdan daha çok gelmesi, biraz daha bu işin tabana yayılması, fonların büyümesi vesaire, bunlar da çok pozitif işler. Yani burada oluşacak katma değerden de insanlar çok daha fazla faydalanacaklar. Biraz bir sabırlı olmak gerekiyor. Yani bir de şu var. Türkiye'de ne zaman öngörülebilirlik arttığı zaman, sermaye gelişi hızlandığı zaman aslında siz bir durgunluk beklentisi içerisinde olsanız bile o Türkiye sizi her zaman şaşırtmıştır orada. Yani düşündüğünüz kadar ekonomi küçülmez, hatta daha iyi yine performans gösterir. İşte hatta Merkez Bankası böyle daha bir süre politikayı sıkı götürmek durumunda kalır. Yani bu kötü bir şeyler değil bunlar bu arada. Ben o Türkiye'nin o potansiyelin her zaman olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye'de karamsarlar hep para kaybetmiştir zaten genelde. Yani 2024 yılında bu kararlılığı gösterirsek birkaç aylık biraz hafif sancılı bir süreçten sonra ben çok güzel şeyler göreceğimizi düşünüyorum.